Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fissler'in düdüklü tenceresinde pratik bir şekilde ezogelin çorbası nasıl yapılır onun yapımını göreceğiz. Malzemeleri görüyorsunuz. Her evde bulunan malzemeler: bir su bardağı mercimek, iki yemek kaşığı pirinç, iki yemek kaşığı bulgur, bir yemek kaşığı nane, zeytinyağı, salça, tuz, karabiber ve iki litre su kullanacağım. Öncelikle bir baş kuru soğan, üç dört diş sarımsağı gösterdiğim şekilde bir el rondosundan geçirdim. bir su bardağı kırmızı mercimek, iki yemek kaşığı bulgur, iki yemek kaşığı pirinç. Tenceremize bir miktar zeytinyağı ekledim. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. İyice ısınmasını bekledim. Bu arada ben de kuru malzemeleri yıkadım, süzgece aldım. Onları güzelce bir musluğun önünde yıkadım. Şu anda sularının süzülmesini bekliyorum. Yağımız güzelce ısındı. Şimdi doğramış olduğumuz soğanımızı, sarımsağımızı ekliyoruz. Güzelce pembeleşinceye kadar kızartıyoruz. Çok güzel kızartalım. O zaman çok lezzetli olur. Bugün hava yağmurlu, biraz görüntüler karanlık çıkabilir. Kusura bakmayınız. Evet, çok güzel pembeleşti soğanlarımız. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı karışık salça ekliyorum. Salçamız, salçamızı güzelce kızartmamız gerekiyor. Öyle çiğden atanlar var. Çiğden atılmaz. Önce soğanlarımızı güzelce pembeleştirdik. Daha sonra da salçamızı ekliyoruz. Güzelce salçamız kızarana kadar pişiriyoruz. Hem salçanın kokusu çıkmış oluyor bu şekilde, hem de rengini daha güzel veriyor. Lezzeti ortaya çıkıyor.
Burası çok önemli. Bu şekilde yaparsak lezzetli bir çorba yapmış olacağız. Yapımı çok pratik. En zor yeri burası. Bu, burası da zorsa yani. Güzelce salçamızla soğanımızı güzelce kızarttık. Kokusu çıktı. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı dolu dolu böyle kuru nane ekledim. Güzelce nanemizi de kızartıyorum bu şekilde. Şimdi yıkayıp süzmüş olduğum bir su bardağı mercimek, iki yemek kaşığı pirinç, iki yemek kaşığı da bulgurumuzu güzelce yıkadım musluğun önünde. Onları ekliyorum. Evinizde et suyu varsa et suyu kullanabilirsiniz. Tavuk suyu kullanabilirsiniz ama biz sevmediğimiz için kullanmıyoruz. Bulyon da kullanabilirsiniz. Ama ben normal su kullanıyorum. iki litre bu ölçü için yeterlidir. Daha az kullanmayınız. Çünkü o zaman çorbanız yanar. Çünkü mercimek, pirinç, bulgur çok su çeker. iki litre suyu ekliyoruz. Tuzumuzu da ekliyoruz. Pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığının ucunda da karabiber ekliyorum. Bu şekilde güzelce karıştırdım. Artık kapağını kapatabiliriz. Kapağındaki kırmızı nokta ile sapındaki demir çubuğu karşı karşıya getiriyorum. Sola doğru çeviriyorum. Tık diye bir ses çıkıyor. Kırmızı yeşil oluyor. Şu gösterdiğim mavi düğmede iki tane beyaz çizgi çıkana kadar bekliyorum. Evet, kaynayınca iki tane beyaz çizgi çıktı. Altını kısık ateşe aldım. Kısık ateşte on dakika pişti. Şimdi havasını alıyorum. Bakınız, o beyaz çizgiler içine çöktü ama tam olarak çökmediği için biraz da ben bu şekilde havasını çıkarıyorum. Evet, havasını da aldıktan sonra açalım çorbamız nasıl olmuş. Evet, hala kaynamaya devam ediyor. Görüyorsunuz, mis gibi nefis bir kış çorbası yapmış olduk beraber. Şimdi tabağımıza alıyorum. Önce güzel bir karıştırıyorum. Her tarafı eşit olması bakımından.
Evet, tabağımızı aldım. Üzerine kuru nane ve pul biber ekledim. Bolca limonla servis yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Lütfen abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.